Merhaba Craft Tutkunları, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün son zamanlarda ünlü markalarda da çantalarda, tişörtlerde veya saç aksesuarlarında kullanılan bu kare motifi yapacağız. Motifin yapılışını öğrendikten sonra siz de istediğiniz gibi beğendiğiniz ürünleri çok daha az maliyetle yapabileceksiniz. Bu motifi aslında hanım dilendi bey beğendi motifi de deniyor ama ben bu şekilde isimlendirmeyi çok sevmiyorum. O yüzden İngilizcesiyle granny square demeyi tercih ediyorum açıkçası. Her zamanki gibi koton iplerimiz var. Kullanacağımız tığ ise üç buçuk milimetre. Hadi gelin şimdi motifimize başlayalım. Gördüğünüz gibi bu kare motifte her sırada ipin rengini değiştire değiştire ilerleyeceğiz. Ben öncelikle mor ipimi alarak ilk sırama başlayacağım. altı zincir çekerek başlıyorum. Eğer ortanın daha sık olmasını ve arada boşluk olmamasını istiyorsanız zincir sayısını üçe dörde de indirebilirsiniz. Ama ben altı zincirle ilerlemeyi tercih ettim. altı zincir çektikten sonra buradan ilk zincirime batıyorum ve bu iki ucu birleştirerek buraya bir yuvarlak yapıyorum. Sonra bunları birleştirdikten sonra artık yukarıya çıkacağım. üç zincir çekiyorum ve bu sefer yuvarlağın içine bata bata giderek içini doldurmaya başlayacağım. İçini doldururken de ilk başta arta kalan bu ipi de içeriden yürütmeye çalışacağım sağlam olması adına. O yüzden de ilmeklerimi atarken bu ipin bu ilmeklerin içerisinde olmasına hep dikkat edeceğim. O yüzden de bu şekilde tutarak ilerleyeceğim. üç zincirden sonra hemen yanına da iki tane ikili trabzan yapıyorum. Böylelikle ilk üçlümüz oluşuyor. Bundan sonra ilk sıramızın ilk köşesini yapacağız. Köşelerde hep iki tane zincir kullanacağım. O yüzden de şimdi iki zincir çekiyorum. İki zinciri çektikten sonra yine ortaya batarak ikinci üçlümüzü yapıyorum. Yani üç tane ikili trabzan yaparak ilerliyorum. Şimdi yine köşeye geldim. O yüzden yine iki zincir çekiyorum. Yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Yine köşedeyim. Yine iki zincir çekiyorum o yüzden. Ve son olarak yani dördüncü defa üç tane ikili trabzanımı yapıyorum.
Şimdi bu noktada ilk sırayı bitirmeden önce dördüncü köşeyi de tamamlamam gerekiyor. O yüzden iki tane zincir çekiyorum ve tamamlıyorum. Bu zincirleri çektikten sonra ise karşıyla burayı birleştirip bu sırayı bitiriyorum. Karşıdaki ilk trabzanın tepesine batıyorum. İpi ikisinin içerisinden geçirip bir zincir çekerek sıramı tamamlıyorum. Bu kalan ipin yine sağlam olması adına ben ilmeklerin arasına gizleyeceğim. Bir sırayı yaparken de yine ilmeklerin altında kalmasını sağlayacağım. O yüzden de bu şekilde ilmeklerin arasına gizliyorum tığımla. İkinci sıra için sarı ipimi alıyorum. İlk sıranın köşesinden başlayacağım. O yüzden de tığımı köşeye geçiriyorum. Aynı sık iğne yapar gibi ipimi yuvarlak yapıp tığımla bu köşeye yerleştiriyorum önce. Ve üç tane zincir çekerek yukarıya çıkıyorum. üç tane zincirden sonra ilk sırada yaptığımız gibi yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi aslında ikinci sıranın köşesindeyim. O yüzden de iki zincir çekerek köşeyi yapıyorum. Devamında yine aynı boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum ve ikinci sıranın ilk köşesini tamamlamış oluyorum. Bu zincir çekmeyi sadece köşelerde yapacağım. O yüzden de şimdi bu yandaki boşluğa geçerken zincir çekmeden direkt atlıyorum. Buraya direkt üç tane ikili trabzan yapıyorum. Unutmayın, iki zincir hep köşelerde olacak. Çünkü bu köşeleri yapmak için her üst sırada bir, köşeleri üç değil altı tane ikili trabzan yapacağız ve aralarında da iki tane zincir olacak. Bu hep böyle devam edecek birinci sıradan sonra. Kenarlardaki geçişleri de direkt atlayacağız. Mesela yine köşedeyim, kenarımı tamamladım. üç tane ikili trabzan yaptım şimdi ve bunun devamında iki tane de zincir çekiyorum. Ve yine aynı boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sefer yine hiç zincir çekmeden yandaki boşluğa geçiyorum. Bu üst sıralarda da hep böyle devam ediyor olacak.
Şimdi ikinci sırayı tamamlarken de yine burada zincir çekmeden iki ucu birleştirerek ve bir tane zincir çekerek tamamlıyorum. Şimdi bundan sonraki sıralarda ise ikinci sıradaki mantığı kullanacağız hep. Kenarlardaki geçişlerde zincir yok, köşelerde ise hep iki zincir. Şimdi üçüncü sıra için krem rengi ipimi aldım. Yine köşeden başlıyorum. üç zincir ve ardından iki tane ikili trabzanla. Köşede yine iki zincirimi çektim. Ve bunu takiben üç tane de ikili trabzan yapıyorum. Sonra yanındaki boşluğa geçerken de direkt atlıyorum. Bu şekilde tüm boşlukları doldura doldura gidiyorum. Üçüncü sıramı da bitirdim. Şimdi pembe ipimle dördüncü sıramı yapacağım. Dördüncü sıra için de yine bir önceki iki sıradaki kuralı takip ederek devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bu kare bu şekilde gidiyor. Siz isterseniz büyük kareler için de sıraları arttırarak devam edebilirsiniz. Benim yapmak istediğim karenin büyüklüğü bu şekilde. Bir sonraki sırada da zaten birleştirme yapacağım. O yüzden de daha fazla büyütmeme gerek yok. Şimdi bu motifleri nasıl birleştireceğiz bir de ona bakalım. Şimdi ip kesmeden bu üç tane kareyi birleştireceğiz. Birleştirmek için ben beyaz ip kullanacağım. Bir köşeden yine daha önceki sıralarda olduğu gibi üç zincir çekerek başlıyorum. Normalde bu köşeden başladığımda burayı tam köşe olarak örmüştüm daha önceki sıralarda. Ama bunda sadece bir üçlü yaparak yana geçiyorum. Üç kenarına da bir önceki sıralardaki gibi örgümü yapıyorum.
Üçüncü kenarın sonuna geldiğimde şimdi artık burada diğer kareyi bağlayacağım. Yine köşelerde olduğu gibi iki zincirimi çekiyorum. Bu ikinci karenin köşesi olacak. Sonrasında ikinci karenin köşesinde ikili trabzan yaparak bu boşluğa üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bunu tamamladıktan sonra yana geçmeden önce ilk kare ile ikinci kareyi birbirine bağlamak gerekiyor. Bağlamak için de ilk karenin takip eden ilk boşluğuna batıp burayı birbirine bağlıyorum. Sonra tekrar üç tane ikili trabzan, tekrar karşı tarafta takip eden boşluğa batıp bu noktadan da ikisini bağlıyorum. Ve bu şekilde kenarımı örmeye devam ediyorum. Şimdi tam köşeye geldim. Bu köşeleri birbirine bağlamak için de önce üçlümü yaptıktan sonra bir zincirimi çekiyorum. Sonra ikisini birbirine ipi buradan geçirerek bağlıyorum. Ve tekrar bir zincir çekerek üç tane ikili trabzan daha yapıp köşemi düzgün bir şekilde oluşturuyorum. Son olarak alt taraftaki köşeyi bağlamayı da göstermek istiyorum. Şimdi buradan zaten alttan geçerken köşenin iki zincirini yapmıştık. O yüzden direkt burada zincir çekmeden bu zincirlerin başladığı yere batıyorum ve burayı birleştiriyorum. Sonra bu iki zincir bu ortadaki karenin köşesi olduğu için diğer kareye de iki zincir yapıyorum ve o şekilde diğer karenin üçlüsünü yapmaya devam ediyorum. Burayı da düzgün bir şekilde birleştirmiş oluyorum.
Evet, bu şekilde ben size bir birleştirme örneği de göstermek istedim. Bu tekniklerle siz bu motifi kullanarak birçok şey yapabilirsiniz. Karelerin çokluğu yapacağınız ürüne göre değişecektir. Bunu siz belirlersiniz. Ben bu karelerden bir tane yastık kılıfı yapmayı hedefliyorum mesela. Ama yapılacak da çok fazla şey var zaten. Umarım sizin için açıklayıcı bir video olmuştur. Videomuzla ilgili yorumlarınızı bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.